Altıncı sorumuzda ise arkadaşlar mutlak değerle alakalı olarak bir soru. Burada ne verilmiş bana? X küçüktür 1 bölü 4. X eleman reel sayı ve x küçüktür 1 bölü 4 olmak üzere aşağıdaki ifadenin sonucu nedir demiş. Arkadaşlar biz mutlak değeri nasıl yapıyorduk? Mutlak değerin içerisine bakıyorduk. Eğer sıfırdan küçük ise eksiyle çarpıp çıkartıyorduk. Eğer sıfırdan büyük ise aynen hiçbir şey yapmadan çıkartıyorduk. Bakalım arkadaşlar, x mi büyüktür 1 mi büyüktür ya da doğal sayılarda çıkarmayı nasıl yaparsınız? Büyükten küçük çıkartılır. Rakamsal olarak büyük olanın işareti geçerlidir. X mi büyüktür 1 mi büyüktür? 1 daha büyük olduğu için 1'in işareti ne? Eksi. O zaman mutlak değerin içerisi nedir arkadaşlar? Negatiftir. O zaman mutlak değer dışarısına ne diye çıkar? Eksi x artı 1 diye çıkar. Eksi 2. Devam ediyorum arkadaşlar. Parantezi kaldırırsam ne olur? Eksinin eksi artı x eksi 1 yapar. Devam edelim. 3x bir x daha 4x eksi 1. Şimdi 4x mi büyük arkadaşlar? Bir de eksi 2'miz var. 4x mi büyüktür? 1 mi büyüktür? 4x x 1 bölü 4'ten küçük olur ise 4x 4'ten çarparsam 1'den nedir? Küçük olur. 1'den küçük olduğu için 1'in işareti nedir arkadaşlar? Negatif.